Peynirli cipsli salata Peynirli cipsli salata Malzemeler 1 atom salata 1 elma 1 yeşil biber 50 gram örgü peynir 1 kase patates cipsi 1 çorba kaşık ketçap 1 çorba key mayonez 1 tutam dereotu hazırlanışı. Göbek yeri doğranarak servis tabağının zeminine alınır. Üzerine doğranmış biber eklenir. Daha sonra da ince kesilmiş elma konur. Elmaların üzerine rendelenmiş peynir ilave edilir. Üzerine ketçap mayanoz eklenir ve en son üstüne dereotu alınarak servis yapılır.